Peki bakalım diğer slaytımızda ayrıntılarını görelim kuralların. Şimdi arkadaşlarım, din kuralları tabii ki adından belli. Kim tarafından konulmuş olmalı? Allah tarafından konulmuş olmalı. Peki din kurallarında e, Allah tarafından konulan kuralları biz nasıl öğreniyoruz, nasıl biliyoruz? Peygamberler vasıtasıyla ya da kutsal kitaplar aracılığıyla bizlere ulaştırılmış oluyor. Peki emir ve yasak içeriyor mu? Kesinlikle emir ve yasak var. Uymadığımızda yaptırımı var mı? Var. Hemen altına bakalım slaytımızın. Günahkar olma ya da ahirette cezalandırılma gibi. Şimdi din kurallarını bir de ikiye ayıracağız. Bakalım ne olarak ayıracağız? Uhrevi ve dünyevi olarak. Hani burada şeyi düşünün. Uhrevi. Uhrevi zaten biraz daha hani böyle maneviyatımızla alakalı değil mi? Uhrevi din kuralları. Yani aslında ahiretle alakalı olan, bu dünyayla çok ilgili olmayan. Dolayısıyla uhrevi din kuralı dediğimiz kurallar Allah'la kul arasındaki ilişkiyi düzenliyor sadece. Hani Allah için yaptığın, Allah için uyguladığın din kuralları. Mesela namaz kılmak gibi, mesela oruç tutmak gibi. Ama dinimiz biliyorsunuz o kadar geniş kapsamlı ki hani hem ahiretle ilgili bir takım kurallar varken hem de bu dünyada uymamız gereken bir takım kurallar var. Hepsi din kuralı ama. Mesela kişiler arasında ilişkileri düzenleyen din kuralları dersek o zaman kişiler nerede? Bu dünyada dünyevi din kuralları diyeceğiz. Mesela yalan söylememek gibi, işte başka ne olabilir? Büyüklerimize saygılı davranmak, işte küçüklerimizi korumak, sevmek gibi gibi gibi. Yani kısaca eğer yaptığımız davranış bir başka insanı etkiliyorsa ve din kuralıysa dünyevi din kuralı, yaptığımız davranış, hareket sadece Allah için yaptığımız bir davranışsa o zaman da uhrevi, yani başka insanları etkilemiyorsa. Tabii ne dedik? Uymazsak günah işlemiş oluruz, ahirette cezalandırılırız. Maazallah. Peki. Diğer slaytımız derken oradan zaten geliverdi. Peki görgü kuralları, diğer adıyla, eski adıyla adab-ı muaşeret. Hatta belki görmüşsünüzdür, eskiden e, kitapçılarda falan da olurdu adab-ı muaşeret kuralları diye. Şimdi buradaki olay şu arkadaşlar, e, kişiler belli bir durumda ne şekilde davranmalı? Burada kastedilen örnek, sokakta yolda yürürken karşıdan bir tanıdığınızın geldiğini fark ettiniz. Çaktırmadan kaldırım değiştirmek görgü kuralına aykırıdır. Ya da işte kafanıza eğip çaktırmadan görmemezlikten gelmek görgü kurallarına aykırıdır. Orada ne yapmak lazım? Merhaba, nasılsınız? Bir selam vermek.
Ya da e, lüks bir lokantaya gittiniz. Çok güzel, şık bir yerdesiniz. E orada yemek yerken çatal bıçak kullanmak görgü kuralıdır. Adab-ı muaşeret. İşte bir düğüne gittiniz. Düğüne giderken yanınızda bir hediye götürmek bir görgü kuralıdır. Tabii altın fiyatları da bayağı arttı ama görgü kuralı yapacak bir şey yok. Peki başka ne olabilir görgü kuralı? Hasta bir arkadaşımızı aramak, işte ziyaretine gitmek ya da Allah korusun bir ölüm durumunda taziyede bulunmak. Bunlar da görgü kuralları. Dikkat edersek hep şey var, belirli bir durum var ve o durum karşısında ne şekilde davranacağımızı gösteriyor. İşte hani şey de vardır ya, atıyorum büyüklerimizin yanında oturup kalkmamıza dikkat etmemiz. E bu da görgü kuralıdır. Ya da e, işte otobüs gibi, dolmuş gibi e, kalabalık ortamlarda, sosyal ortamlarda işte çok yüksek sesle konuşmamak ya da işte sakız çiğnememek, bu da görgü kuralıdır. Dikkat edin, hep hani bulunduğumuz çevreyle alakalı davranış kalıpları. Peki uymazsak ne olur? Mesela işte çatal bıçak kullanmadan elimizle yemek yersek ne olur? E, görgüsüz derler. İşte e, selam vermeden karşı kaldırıma geçersek saygısız derler, vefasız diyebilirler. Dikkat edersek yine başka insanların gösterdiği bir takım tepkilerle karşılaşırız. Devlet var mı? Devlet yok. Peki diğer kuralımıza bir bakalım. Diğer kuralımız neydi? Ahlak kuralları. Şimdi ahlak kuralları e, birazcık daha geniş kapsamlı aslında. Çünkü hani bazen görgüyle de karışabilir, bazen din kuralıyla örtüşebilir, bazen hukuk kuralıyla örtüşebilir. Hani çok kesin çizgiler de yok aslında. Hani öyle bir şeye düşmeyin lütfen, yanılgıya. Hani bu ahlak, bu din, bu da hukuk, bu da görgü. Hani bu şekilde net ayırmak zorunda değilsiniz. Ortak noktaları var çünkü.